Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Ee, kolay gelsin. Hayırlı bereketli sezonlar. Şileova Dikbucaklı Köyü burası. Ee, arkadaşlar bu videomda size e, bazı birkaç konudan, bir iki konudan değinmek istiyorum. Ee, başlığını da o şekilde atacağım zaten. Şimdi e, ballık, ballar, bal alma ile alakalı. Şimdi biraz eleştiri mahiyetinde olacak ama e, yani Anla, e, şimdi konuyu anlatacağım. Şöyle durum. Şimdi isim vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, geçmiş yıllarda bir iki yıl oluyor. Şimdi bu e, Trakya'da bir arıcı birisi var. Meşhur birisi Trakya'da. İsmini söylemiyorum. Şimdi videolarını izliyorum arkadaşlar. E, şimdi bu balla bal almayla alakalı, bal almayla alakalı videolarını izliyorum. Videosunu videosunda arkadaşlar şimdi şey çekiyor. Bal katlardan e, balları alıyor arkadaşlar. Şimdi balları alıyor. E, balları alırken daha kovanı açıyor. Tamam mı? Ve kendisi de şöyle ifade ediyor. Diyor ki e, ben diyor e, uzun zamandır açmıyorum diyor. Şimdi diyor beraberce diyor e, ballarımızı diyor hasat edeceğiz diyor. Güzel. E, beraber açıyor. Uzun zamandır açmadığını söylüyor. Açıyoruz arkadaşlar. Ballık katında e, iki tane iki tane hani poşette şurup veriliyor ya arkadaşlar, biliyorsunuz hani normalde. E, ama balla bala geldiği zaman, artık kata çıktığı zaman, kat verildiği zaman e, kesinlikle e, alt kattan sonra üst kata petekleri verdikten sonra e, petek kabartmak için belki bir sefere mahsus şurup verebilirsin ama ondan sonra daha e, şurup veremezsin. Çünkü ufak ufak da peteklere bulaştırıyor. Ama ballı katını şimdi bu insanlar dürüstlükten filan bahsediyorlar. Ona istinaden bu videoyu çekiyorum. Ee, şimdi katı açıyor arkadaşlar. Üzerinde koskoca e, iki tane poşet var arkadaşlar. Ee, sonra diyor ki bunu diyor önceden verdim de filandı diyor. Yani önceden verdik de yani ilk zamanlar. Yani yani ballı katını koymuş. O tarihte şurup vermiş. Aradan geçmiş yirmi gün yirmi beş gün e, sezon bitmiş artık. E, bal akımı bitmiş. Ondan sonra diyor ki bu şurupları daha üzerinden alıyor. Ballı katında şuruplar var. Şeyler, şurup poşetleri var. Şimdi birincisi e, burada yani şurup güya e, temiz ballardan bahsediyor. Katkısız ballardan bahsediyor. Ama şurup verdiği kendisi videosunu çekerken ortaya çıkıyor. İkincisi Petekleri alıyor arkadaşlar. Aynı videoda devam ediyor. Petekleri alıyor. Bakın şimdi bu adamlar, ben bunu niye anlatıyorum? Yani aslında beni hiç ilgilendirmez. Ne yaparsa yapsın, herkesin kendi şeyi de. Bu adam çok takipçisi olan, yüz elli altı bin kadar takipçisi olan birisi. Yani bu kadar takipçisi var ve bu insanlar bunu da dürüst olarak biliyor. Ya arkadaş, balları alıyorsun, tamam mı? Balları alıyor. Olur kara, kara petekler olur. Bak diyor, bu kara petekler diyor çok iyi petekler diyor. En güzel petekler bunlar. Ya kara petekler iyi petek olur mu arkadaşlar ya? Siz bir söyleyin ya, kara peteklerin içinde yavru e, çıkmış ve e, iyice bunların etrafında e, daralmış. E, iyice yani e, yavrunun şeyi, gömlekleri kalmış bu peteklerin etrafında. Yani beyaz petek hiç yavrusuz olan petek mi güzeldir? Yoksa iyice böyle olmuş petek mi? Yani bunlar e, şey diyor, kara petekler daha iyidir diyor. Ve bunları alıyor arkadaşlar. Kendi herhalde siteleri var, internet siteleri var. Kutular var. Karakovan, kutunun üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Karakovan balı. Bunlar normal çerçeve, normal petek, normal çerçeve. Mum konulmuş çerçeveler kapkara olmuş. Bir de yavru da çıkmış. Ve bunları karakovan peteği diyerekten kesti. O karakovan e, balı diyerekten yazan kutuların içine koyuyor. Ve bunları diyor inter-, internet sitemize satıyor. Almak isteyen diyor buradan diyor alabilir diyor. Arkadaşlar. Şimdi bu petekler nasıl karakovan oluyor arkadaşlar? İçinde bunun mumu var. Bizim verdiğimiz mum var ortasında. Bunu kesiyorsun ve bunu karakovan balı olarak, tamam, bütün kasnak olur. Bak kasnak da olur. Kasnağı arı kendisi örer. Dışarıda kayalardan aldığım bal neyse odur. Veya başka karakovanlardaki işte arının başka şekilde ağaçtan kavuğundan aldığınız e, kavuğundan aldığınız bal neyse o olur. Kasnakta yaptırılan ve kendi ördüğü. Ama bu bizim verdiğimiz mumla bunu kesti. O karakovan balı diyerekten kutulara koyuyor ve bunu bu şekilde satıyor arkadaşlar. Ya bu nasıl bir etik bir durum anlamıyorum yani. Bu insanlar dürüstüm diye geçiyor ve bu insanlar bir sürü takipçisi var ve bir sürü e, şey yani bu bu e, önüme geldi. Çok yadırgadım ve çok e, sık, sıkıntılandım yani, üzüldüm de yani bu şekilde olan insanlar bunları, hatta bunu eleştirdim. Orada yorum da yazdım o gün, iki bir iki sene oluyor. Bir tanesi bana <laughs> yorum atmış, başka birisi onun takipçilerinden. Diyor ki sen diyor bunu diyor nasıl eleştirirsin, bu diyor falanca cemaatin bilmem nesi filan fıstık diyor. Ya bana ne cemaatten kardeşim yani. Onun kendi yaptığı dürüstlük önemli. Dürüst olması, insan olması önemli bir kere. Hangi cemaat, dürüst olmadıktan sonra hangi cemaate bağlı olursan ol. Beni ilgilendirmez ki.
Bu böyle bir durum. Bir tane de başka bir e, yine gözüme çarpan bir durum oldu. İzmir'de bir tane arıcı arkadaşlar. Bu da YouTube'da yine videoları var. E, ben böyle e, gördüğüm arkadaşlara hani takip ediyorum, şey yapıyorum filan. Şimdi bu arkadaş e, Haziran'ın Haziran'ın e, başlarıydı arkadaşlar. Haziran'ın Mayıs'ın son günleriydi. Geçen sene mi önceki sene miydi? Yine böyle e, şuruplukta güzel güzel şuruplar veriyor, tamam mı? Videolarını çekiyor, bu şekilde şuruplar veriyor. Dedim ki arkadaşım dedim, sen dedim bak dedim bir de e, her e, açışında Bismillah diyor, selamünaleyküm diyor falan böyle yani dini söylemleri de söylüyorsun. Arkadaşım dedim sen dedim bak bunu böyle yapıyorsun ama bu verdiğin şurup dedim şimdi bundan sonra bal akımı var dedim. Buna dedim ballara karışır dedim. Bir de katlarda veriyorsun. Bana ne dedi biliyor musunuz? Ee, yorum atarak dedi ki e, sen dedi buranın dedi bal akımını biliyor musun dedi. İzmir'in bal akımını biliyor musun dedi. Tamam ben İzmir'in bal akımını bilmiyorum. Yanıldım. Belki orada Ağustos'ta buranın bal akımını dedi. Tamam Ağustos'ta olabilir kardeşim. E, katlarda e, katlarda şurubu verdim. Ben bunu gördüm ve buna istinaden böyle bir şey söyledim. Evet haklı olabilirsin diyelim. O gün öyle kaldı o. Şimdi bu sene videolarını yine devam ediyorum izlemeye tabii. Ben takip ediyorum bu insanları. Herkesi takip ediyorum. Arkadaşlar bu sene aynı bizim bu mevsimde nasıl Haziran'ın başında bal akımı oldu, aynı şekilde orada da bal akımı olduğunu, balların geldiğini, şu anda bal akımının çok güzel olduğunu ve bu Mayıs'ın yirmisinden yirmi beşinden sonra bunları bu videolarında var arkadaşlar. E, bal akımı olduğunu ve hala da şu anda da e, ki gelen attığı videolarda da hala bal akımının devam ettiğini söylüyor. Peki bana o zaman Ağustos'ta bal akımı olduğunu söyleyen kişi bugün e, o zaman o tarihte Mayıs'ın yirmi beşinde Haziran'ın başında şuruplama yaparken ben sana karışır dediğimde bana o zaman Ağustos'ta olduğunu söylüyorsun. Ama bu sene bakıyorum e, senin aynı yerdesin sonuçta. Haziran'da, Haziran'ın Mayıs'ın sonunda Haziran'da bal akımı başlıyor. O zaman senin o zaman verdiğin şurup demek ki ballara karışıyor arkadaşlar. Demek ki ballara karışıyor. Ba- ballara katıyorsun sen o şurupları. Bana orada kendini e, kurtarmak için Ağustos'ta buranın bal akımı dedin. Belki Ağustos'ta da bir bal akımı var olabilir. Ama sen şu anda bal akımı ne olduğunu söylüyorsun bu videolarında. Bu videolarında Mayıs'ın sonundan beri çektiğim videolarda bal akımı olduğunu söylüyorsun ve ballarını da görüyorum yarıya kadar sırlanmış, hatta aşağılara kadar sırlanmış. Tamam kardeşim, belki bu sene vermemiş olabilirsin, güzel, ama geçen sene aynı dönemde veriyordun. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Yani insanları ben anlayamıyorum. Bismillah diye gidiyorsun, selamünaleyküm diye giriyorsun. Yani dini söylemleri söyleyen bu insanlar, yani ben de Allah'a çok şükür yani e, hani Din, şey bir insan değilim, dine soğuk bir insan değilim. Allah'a çok şükür namazımızı kılmaya çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar e, katkısız bal, e, şekersiz bal. E, ben balları bal sezonu girmeden bir buçuk iki ay önce bal şuruplamayı kesiyorum katlarda arkadaşlar. Bir damla şurup gelmesin diye, bir damla olmasın diye. Bu insanlar bal akımı başlamış hala şuruplamaya devam ediyorlar. Ve bir de savundukları, attıkları cevaplar nasıl bir durum, nasıl bir etik? Nasıl etiklik bu yani, nasıl ahlaki bir durum ben bilmiyorum. Ahlak çöküntüsü var arkadaşlar. Yani ben şaşırıyorum kalıyorum. Yani bunlara, böyle şeylere yani gözden kaç, kaçıyor bazı insanlar, tamam mı? Bunları normal karşılıyorlar. Farkında değiller bu olayları. Ee, işte böyle yani ben yaptım oldu tarzında devam ediyor gidiyor arkadaşlar. Yani bunları söylemek istiyorum. Hani böyle dikkat edin yani bal akımından önce bir kere bir, en az bir ay önce katları verdin, bir kere katları verdin. İlk kat verinde ham petek veriyorsan bir sefere mahsus şuruplarsın. Kabartsın diye. Ondan sonra daha şuruplamayı kesersin arkadaşlar. Ondan sonra daha en azından bir ay önceden kesmen gerekir bunu bir kere. Bir ay önceden kesmen gerekir şuruplamayı. Yoksa e, ballara karışır. Alt katta bir kere, alt katta kesinlikle ha şöyle bir durum oluyor. Mesela benim bu sene oldu. Bir buçuk sene, bir buçuk ay bal akımından bir buçuk ay önce e, bir buçuk ay geriye doğru gittiğimizde hiçbir şey gelmedi doğandan. E, ve bütün katlardaki şey, kuluçkalıktaki bütün balları sıfırladılar. Bir gram balları yoktu. Arılar stresten saldırmaya başladılar. Yani bir gram balları yoktu. Ha o zaman sonra bal akımı başlayınca alt kata da depolamaya başlar. Sen de bilirsin, o zaman alt kattan alırsın, alırsın. Ama tabii şöyle bir durum da var. Yani ilaçlama da yapmamış olman gerekir. Eğer ki e, kimyasal ilaçlar e, bir ay, bir buçuk ay evvelden yaptıysan yine o da sıkıntılı. Onu da yapmamış olması gerekir. Onu arıcı artık kendisi biliyor arkadaşlar. Yani arıcının kendisi bilmesi lazım. Onu kendisi ona göre hesap etmesi lazım. Çünkü sen bu balları sonuçta biz kendimiz de yiyoruz. Çoluk çocuğumuza yediriyoruz. E, vebali var bunların da. E, birilerine sattığımız zaman, e, verdiğimiz zaman bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Hani belki uzun oldu bu video ama işte böyle bir canım sıkan bir iki olay oldu. Bunları dile getirmek istedim. İnsanlar e, farklı yani. Hani ben burada Trakya'da veya İzmir'de dedim ama yani oradaki insanların genelini kapsamı orada bir kişi yapmış. Burada Şile Ava'da da Erdal Başaran, Erdal Talha Başaran da yapmış olabilir. Yani benim kendimi söyleyeyim yani. Yapmış olabilir. Bu Şile Ava'daki insanların Genelini kapsamaz. Bir şahıs olarak kapsar. Bunu da söylemek istiyorum. Yani e, hani İz, İzmir diye söyledim veya Trakya gibi söyledim ama onlar alınmasınlar oradaki kardeşlerim. E, o manada özür diliyorum eğer o öyle bir şey algıladılarsa. Bu e, Şileava'daki e, ben de yapsam e, sadece Şileava'dakileri karşı, karşıla e, Şileava'daki insanların hepsini kapsamak beni kapsar Erdal Talha Başaran olarak. E, herkese bereketli sezonlar diyorum. E, böyle bir şeyi vardı. Bunu dile getirmek istedim. Selamlar, saygılar, herkese bol bereketli sezonlar.